Fenerbahçe'nin kalecisi Ederson çok sık sakatlanan bir oyuncu değildi. Ta ki iki bin yirmi dört yılında sağ göz çukurunda yaşadığı kırık yüzünden yaklaşık iki beş sahalardan uzak kalmasına kadar. Mayıs ayında yaşadığı sakatlık yüzünden geçen sezon başında kampı kaçırdı. Ocak ayından itibaren de üst üste sakatlıklar yaşamaya başladı. Bunların hepsi küçük sakatlıklardı. on senede on dokuz maç kaçırdı. Ancak iki bin on altı ila on yedi sezonundan iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonuna kadar sadece sekiz kez sakatlanan ve on dokuz maç kaçıran Ederson sadece iki bin yirmi beş yılı içinde altı kez sakatlandı. on üç maç kaçırdı. Samsunspor maçından önce yaşadığı sakatlık yüzünden ne kadar sahalardan uzak kalacağı henüz belli değil. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun umudu milli arada iyileşmesi. N I C E maçında korkusuz kurtarış. O G C Nice maçında da görüldüğü gibi Ederson gözü kara bir kaleci. Fransız takımının atağını benzer bir sakatlık yaşama pahasına kurtarırken yapılan resmi açıklama ise muallakta bıraktı, arka adalesinde kanama tespit edilmiştir. Ederson'un üst baldırında mı, alt baldırında mı sakat olduğu netleştirilmedi. Çünkü alt baldır olursa iki haftada iyileşebilir. Üst baldır olursa Singo gibi yedi haftayı bulabilir. İşin ilginci ise Brezilya milli takım yetkilileri Ederson'un sakatlığı ile ilgili Fenerbahçe'den önce bilgilendirme yaptı.